Yukarıdaki ifadedeki ikilerin hepsi çarpılmaktadır. 8 tane. Aşağıdakilerin hepsi toplanmaktadır. Onlar da 8 tane. Eşittir. Çarpılanlar için 2 üzeri 8, toplananlar ise 2 çarpı 8. 2 üzeri 8 dursun. 2 de dursun. 8 ifadesini 2 üzeri 3 olarak yazabiliriz. 2 üzeri 8, aşağıdaki ikilerin üstleri toplanacak. 4 oldu. 2 üzeri 8 eksi 4'ten 2 üzeri 4 sonucuna ulaşırız. A şıkkı. 3'ün karesi, 3'ün karesi ve 3'ün karesi çarpılmaktadır. Bu durumda üstlerin hepsi toplanabilir. 3'ün üzeri 2 artı 2 artı 2 olarak yazdık. Kesir çizgimiz. Aşağıdaki ifadeler ise 9 çarpı 3, 9 çarpı 3, 9 çarpı 3 ve toplam oldukları için ve sayıları bunların 3 tane, 3 tane çarpı 9 çarpı 3. Yukarıdaki ifade 3 üzeri 6, aşağıdaki ifade 9'u 3'ün karesi olarak yazarsak sağında bir 3, solunda da bir 3 vardı. 3 üzeri 6, aşağıdaki 3'ler üstler toplanır. 2 var. Diğerlerinde ise 1 ve 1 olacak. Toplamları 4 yaptı. Bölü durumunda olduğu için 3 üzeri 6 eksi 4 3'ün karesi. Bu da 9'dur. D şıkkı. Yukarıdaki 4 üzeri 4 ifadelerinden toplam 16 tane var. Eşittir. 16 tane olduğu için 16 çarpı 4 üzeri 4 bölü aşağıdaki ifadelerden ise aynı ve 2 tane var. 16 üzeri yukarılar toplanır. 4 artı 4 eşittir. 16 olan ifadeleri bir aşağıda bir yukarıda var. Bunları 4'ün karesi olarak yazalım. 4'ün karesi. Soruya devam ediyorum. Çarpımları var. Çarpım 4 üzeri 4. Parantez üzerinde de 4 ile 4 toplandığında 8 eşittir. Yukarıdaki ifadeler çarpım durumunda toplanır yukarı üstleri. 2 artı 4 6. Aşağıdaki ifadede 2 kere 8 çarpılır. 4 üzeri 16. Son durum 4 üzeri 16'dan 6'dan 16 çıkacaktır. 6 eksi 16 4 üzeri eksi 10. Ama cevabımız bu değil. Soruyu tam okuyalım. Bu ifadenin 64 katı çarpı 64 olacak. Hangi ifadenin? Son 4 üzeri eksi 10 olan ifadenin. 64 ifadesini 4 üzeri 3 olarak yazarız. 4 üzeri eksi 10 çarpanı duruyor. Eksi 10 ile 3 toplandığında 4 üzeri eksi 7'ye ulaşılır. C şıkkı. 9 üzeri 9 sayısının 9 üzeri 9 sayısının 1 bölü 9'u kaçtır? Çarpı 1 bölü 9. 9 olan ifadeleri 3'ün karesi olarak yazalım. Üzerindeki 9 dursun. Çarpı 1 bölü 3'ün karesi eşittir. 2 ile 9 çarpılır. 3 üzeri 18 bölü 3'ün karesi yerinde duruyor. 3 üzeri 18 eksi 2 sonuç 3 üzeri 16. E şıkkı.
Tüm ikiler çarpım durumunda olduğu için yukarı ifadeleri toplanır. Yukarıdaki ifadeler eşittir 2 üzeri x artı 1 artı 2x eksi 3 artı 5 eksi 3x. Eşittir ifadesini aşağı yazalım. X, 3x, eksi 3 ile birbirlerini götürecektir artı eksiler. X'ler gitti. 1, eksi 2, 5 daha artı 3'tür. 2 üzeri 3 kaldı. B şıkkı. Sorudaki 4 ve 8'i 2 cinsinden yazalım. Ama öncesinde 2 üzeri x eksi 1 çarpanını yazdıktan sonra 4 ve 8'i şekillendirelim. 2'nin karesi, parantezini tutuyorum. X kare, x artı 2 çarpı 8'i şekillendiriyoruz. 2'nin kübü, üst ifadesini tutuyoruz. 3 eksi x eşittir. Birinci çarpan çarpı 2 ile üzerindeki sayılar tamamen çarpılır. 2 üzeri 2x artı 4 çarpı 2. 3 ile tamamen çarpılır üstündeki sayılar. 9 eksi 3x. İkilerin hepsi çarpım durumunda olduğu için tek 2'ye göre yazıyorum. Üstleri de topluyorum. X eksi 1 artı 2x artı 4 artı 9 eksi 3x. Eksi 3x, 2x, x. Birbirlerini götüreceklerdir. 2 üzeri x'ler kalmadı. Eksi 1, 4 daha artı 3, 9 daha 12. 2 üzeri 12. C şıkkı. 5 ifadesinin üstünün üssü var. Öncelikle onu sade bir şekilde yazalım. 5 üzeri 3 ile üstündeki ifadeler çarpılacak. 3x artı 3. Diğer çarpanda eksi 1 ile 2x eksi 1 çarpılacak. 5 üzeri eksi 2x artı 1. Eksi 1 ile çarpmaya dikkat ediyoruz. Aynı şekilde 5 çarpanlarının üstleri toplanacak. 5 üzeri 3x artı 3 birinci, ikinci ifade eksi 2x artı 1. 5 üzeri 3x ile eksi 2x'in toplamı x, 3 ile 1'in toplamı da artı 4. A şıkkı.